Merhaba, ben Sevcan Danlı. on dört Şubat bin dokuz yüz elli yılında Balıkesir Manyas'ta dünyaya geldim. Babam eczacı, annem ise ev hanımıydı. Altı kardeşin en büyüğüydüm. Ailemin bin dokuz yüz elli üçte yaşadığı büyük deprem felaketinin ardından İstanbul'a taşınmamızla hayatımın seyrini değiştiren ilk büyük adımı attım. Henüz üç yaşındayken İstanbul'a yerleştik, eğitim hayatıma burada başladım. İlk ve orta öğrenimimi başarıyla tamamladıktan sonra Kadıköy Kız Lisesi'nde okudum. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Hürriyet Gazetesi'nin düzenlediği Türkiye Güzellik Yarışması'na katılmamla gerçekleşti. Daha on sekiz yaşında büyük bir çıkış yakalamıştım, birinci oldum ve Türkiye'nin en güzel kızı unvanını kazandım. Bu zafer, beni yalnızca bir güzellik kraliçesi yapmadı, aynı zamanda reklam, sinema ve medya dünyasına da adım atmamı sağladı. Güzelliğim, dönemin ünlü yönetmenlerinin dikkatini çekti. Reklam filmleriyle başladığım kariyerime Yeşilçam'da devam ettim. Türk sinemasının efsane ismi Yılmaz Güney ile iki filmde başrol oynayarak Yeşilçam'a adımı altın harflerle yazdırdım. Ancak sinema dünyası hayatımı olduğu gibi değiştirmedi. Setlerin zorlu şartları ve Yeşilçam'daki çalkantılı ortam nedeniyle kariyerimde farklı bir yön çizdim. Şöhretin getirdiği parıltılı hayatın ardında maddi sıkıntılar ve kişisel problemler yer alıyordu. Sanat hayatımı noktalayarak evlenme kararı aldım. Maddi sorunlar evliliğimi yıprattı ve sonunda boşandık. Boşandıktan sonra hayatıma Bağdat Caddesi'nde devam ettim. Ticarete atılarak Aksaray'da bir halı dükkanı açtım. Ancak başarılı olamadım. Zorluklarla dolu bir hayat sürdüm. Bu kez genetik bir hastalık olan Huntington hastalığına yakalandım. Sinir sistemini etkileyen ve motor fonksiyonları giderek kaybettiren bu hastalık, hayatımı adeta kabusa çevirdi. Kendi başıma yaşamakta zorlanınca Darülaceze'ye yerleşme kararı aldım. Şimdilerde Darülaceze'de yaşamımı sürdürüyorum. Sağlık durumu gün geçtikçe kötüye gidiyor. Hayatımın kısa özeti bu şekilde geçti. Hepinizi çok seviyorum, sağlıcakla kalın.